AK Parti'nin tüm Türkiye'ye berbat bir müjdesi var. bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren aylık elektrik faturası bin kırk dokuz lira ve üzerinde gelen konut abonelerinin faturalarına yüzde doksan altı zam geliyor. Sadece bu konut abonelerine mi? Hayır, aynı zamanda apartmanların ortak kullandığı elektrik tüketimlerine de yüzde doksan altı zam geliyor. Yani yaklaşık on beş milyon vatandaşı doğrudan çarpacak bir elektrik zammı. Peki bu devasa zammın altyapısı AK Parti tarafından hile ve manipülasyonla nasıl oluşturuldu? Önce AK Parti aldığı bir kararla milyonlarca konut abonesini serbest tüketici tanımına soktu. Ardından aylık elektrik faturası bin kırk dokuz lira ve üzerinde gelen konut abonelerini sabit fiyat tarifesinden çıkarıp piyasa takas fiyatının geçerli olduğu değişken fiyat tarifesine dahil etti. Böylece bu aboneleri özelleştirmeler nedeniyle ülkedeki elektrik üretiminin yüzde seksen üçünü yapan ve piyasa takas fiyatının ana belirleyicisi olan özel elektrik üretim şirketlerinin insafına bıraktı. Ayrıca ilerleyen aylarda da aylık elektrik tüketimi dört yüz doksan beş lira ve üzerinde tüketimi olan konut abonelerinin de değişken fiyat tarifesine dahil edilmesiyle elektrik faturalarına yüzde yüz kırk oranında zam gelmesi bekleniyor. Bunun adı vatandaşı göz göre göre acımasızca enflasyona ezdirmektir.